Herkese günaydın. Bugün bir sürü minnettar olacağım şey buldum ve bunların hepsini yazdım. Zaten biliyorsunuz şükür ettiğimiz ve günlük olarak kullandığımız bir defterimiz var. Bunun hepinizde olması gerekiyor. Bugün son zamanlarda hiç yapmadığım bir şey yaptım. Gece sonunda uyuyabildim. Ve onun için o kadar mutlu oldum ki. Ama bu hani yavaş yavaş kazanılan bir başarıydı benim için. Çünkü gece uykusu hakikaten benim için imkansız gibi bir şeydi. Sabah 10-11 gibi uyuyup akşam böyle 6, 7, 8'lerde uyanıyordum. Ama gece uyumak benim için imkansız oluyordu. Ama bu gece dedim ki artık uyumak lazım. Bu arada bu geceden önce çok şey denedim. Uyku hapları falan almayı. Ama bu gece nasip oldu. Çünkü öyle olması gerekiyormuş. Minnettarız yani. Sonunda kurtulduk. Böyle işte. Çok mutluyum. Güzelim yani.